Bir başka konu, İzmir depreminden sonra T B M M Araştırma Komisyonu kuruldu Sayın Bakan ve bu komisyonda da yer aldım ben. beş yüz sayfaya yakın bir üretim yapıldı. Buna dair herhangi bir kanun, yasal düzenleme yaptınız mı? Buna dair bunu öğrenmek isteriz. Bu yasal çalışmalarla ilgili ne zaman meclise bir sevk yapacağınıza ilişkin bilgi verir, verebilir misiniz? Yine yirmi dört kent, yüz on ilçe ve beş yüzü aşkın mahalle veya köy yerleşim birimiyle bazı organize sanayi bölgeleriyle kritik bazı baraj, gölet, maden, atık barajlar, sanayi tesislerinin doğrudan fay zonları üzerinde olduğu e, biliniyor. Depremler başta olmak üzere doğa kaynaklı afetlerinin en aza indirgemek için bu fay zonları üzerine oturan e, kentlere ilişkin ne tür çalışmalar yaptınız? Sakınım bandını e, belirlediniz mi? Fay zonlarının sakımı bandı neden hızla tespit edilip imar planlarına işlenmiyor ve bu alanlar neden kentsel dönüşüme tabi tutulmuyor? Tutulduysa bu yerlerle ilgili sayısal bilgi aktarabilir misiniz? Yine bakanlığınız tarafından hasar tespitleri sonucunda Malatya, Elazığ, Bingöl, Tunceli, Diyarbakır ve Adıyaman'da kaç vatandaşımızın evi hasar gördü? Özellikle Tunceli'de hak sahibi tek bir vatandaşımıza dahi e, henüz evlerinin teslim edilmediği konusunda bilgiler ulaşıyor. Bu bilgiler doğru mudur? Yine İzmir depremi sonrasında hasarlı yitirdiğimiz canlardan sonra hasarlı binalarla ilgili vatandaşlarımıza, hak sahiplerine konutları teslim edildi mi? Bu vatandaşlarımızın mağduriyetlerinin giderilmesi için neler yapıldı? Bununla ilişkin e, sorular sormak istiyorum. Yine Müsilaj Komisyonu'ndaydım aynı şekilde. Buna dair müsilajla ilgili e, önermelerle ilgili neler yaptınız Sayın Bakan? Yine jeopark olarak e, bilinen e, özellikle Denizli Pamukkale alanı ve e, Kapadokya'da bir takım yıkımlar yapılıyor. Bunlar jeopark alanı ve e, hakikaten doğa e, harikası olan yerler ve yüz e, alan içerisinde görülmüş yerler. Bu jeopark alanlarının ilanı ve korunmasına ilişkin e, neler yapıyorsunuz Sayın Bakan?